Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kampımız ayın yirmi dokuzunda başlıyor. Kampımız ayın yirmi dokuzunda başlıyor arkadaşlar. Ayın altısına kadar sürecek. dokuz gün zarfı içerisinde T Y T'nin bütün konuları sizlere güzel bir şekilde öğretilecek. Eğer daha önceden hani sıfırsan senin için on numara bir fırsat abicim. Bak açık açık söylüyorum, tamam mı? dokuz gün zarfı içerisinde yaklaşık kırk saat kırk beş saat ders işlenecek. Buna bağlı olarak da on numara bir şekilde T Y T'nin bütün biyoloji konuları kafana çakılmış olacak. Eğer ki daha önceden işlemiş olduysan bu konuları senin için muazzam bir fırsat. on numara dokuz gün içerisinde harika bir tekrar yapmış olacaksın, tamam mı? Daha önceden işleyenler için. Günde dört ders veya beş dersten oluşacak olan bir kamp olacak arkadaşlar. P D F sorularını göndereceğim. Konu anlatımlarını göndereceğim. Bir sürü size P D F soruları göndereceğim. Amacımız bunun, yani bu T Y T kampının amacı netimizi altıda altı veya altıda beş minimum yapmak için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar, tamam mı? dokuz gün zarfı içerisinde dediğim gibi günde dört saat veya beş ders yapacağız. Kampımız ücretli arkadaşlar. Onu soruyorsunuz, onu da söylüyorum. Kampımız ücretli. Bütün videolarda bahsettim. Kampımız ücretli. İlk iki günü ücretsiz deneme. Gelip katılabilip işte hani derslerin işleyişini görebilirsin. Faydasının olup olmayacağını görebilirsin. Eğer faydalı olursan da kampa devam, ücretini ödeyerek kampa devam edebilirsin ama ücreti çok yüksek fiyatlar değil. Instagram'dan yazarsan e, söylerim abicim, tamam mı? Hadi bakayım arkadaşlar, bakın son on kişilik yerim kaldı, haberiniz olsun. Normalde bu kampı otuz kişiyle yapmayı düşünüyordum ama yani otuz kişinin çok çok üzerinde bir katılım oldu. Çok istek geldi. Ve şu anda son on kişilik yerim kaldı abicim. Bak açık açık söyleyeyim, tamam mı? İlk yazanları direkt olarak kampa alacağım. Bir an önce e, yazmanı tavsiye ederim. Kampa katılabilmek için Instagram'dan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda abicim Instagram kullanmayan öğrenciler için de e, sen anlat hocam, sen anlat hocam sıfır at gmail adresinden de direkt olarak bizlere mail atabilirsiniz abicim, tamam mı? Bir daha söylüyorum. Sen anlat hocam, şunun sesi küçük. Sen anlat hocam şöyle, sen anlat hocam sıfır at gmail adresinden de bizlere mail gönderebilirsiniz. Katılmak isteyenler ya Instagram'dan ya da mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.